Şimdi size yollayacağım çikolata kutusu demonte olanı ben size katlayıp göstereceğim. Siz de buna bakarak katlayıp yapacaksınız. Çizgileri görüyorsunuz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yani iki içe katlıyoruz. Tırtıklı taraf dışa. 2 iç, tırtıklı taraf dışa. Kulakları içe doğru katlıyoruz. Ondan sonra şu şekilde böyle kilitli sistemdir. Yine aynı şekilde. Şurada bir tık sesini duyacaksınız. Buna gelelim. Bu da şu ortalardan katlayıp bu şekilde. Şu size yollayacaklarım şu şekilde. Bunları ortalardan katlıyoruz. Ortalardan katlaya katlaya takarak hepsini aynı şekilde bunu da şu şekilde yaptığımız zaman kutu budur.